Herkese merhaba dostlar. Ben Kripto Madeni kanalından Barbaros. Bugün sizlerle yeni çıkacak olan bir listelemeyi paylaşmak istedim. Tribal Credit, yani KOBİ'ler için kripto destekli finansal hizmetler diyor. Proje Coinlist'te listelenecek arkadaşlar. Coinlist daha önce kullanan var mı bilmiyorum. Ben kullanmamıştım. Bu projeye yatırım yapmak, girmek tamamen size kalmış. Ben sadece sizlerle paylaşmak, tanıtmak istedim. Paribu'yu kaçıran arkadaşlar için bir fırsat olabilir. Her neyse biraz şöyle projeye göz atalım. KOBİ'ler için kripto destekli finansal hizmetler diyor. Kaydolmamız gerekiyor ve son kayıt tarihi 15 Mart. UTC ile saat 12.00 oluyor. Bizim UTC ile aramızda sanırım 2 ya da 3 saat bir fark olması gerekiyor. Yani bizim 15 Mart saat 10'da kaydolmamız gerekiyor olabilir. Küreselleşme ve daha küçük ve orta ölçekli işletmeleri yani KOBİ'leri dünya çapında faaliyet göstermeye yönlendiriyor. Sadece Latin Amerika'da yaklaşık 5 milyon KOBİ finansmanlara erişmek, kredi vermek, büyüyen operasyonları ölçeklendirmek ve sınır ötesi ödemeleri ve nakitlerini piyasalar arasında yönetmek için mücadele ediyor. Yani KOBİ'ler için üretilmiş bir proje gibi görünüyor. KOBİ'leri kripto parayla ve hani diğer ülkelerin paralarıyla alım satımdan çok daha kolay olduğunu, sınır ötesi dediğini de buradan anlayabiliyoruz. Yani kripto paraya yöneltmeyi ve onlara destek sağlamayı amaçladığını görüyoruz. Büyüme ölçümleri ve kilometre taşları var. Bakabilirsiniz, buraları şöyle bir inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Destekçileri var. Burada destekçilerinden bahsetmiş ve satış seçenekleri. Uygun kullanıcılar CoinList'teki aşağıdaki iki seçenek kapsamında Tribal tokenleri ilgili hüküm ve koşulları bir jeton satış sözleşmesinin yürütülmesi yoluyla satın almak için kaydolabilirler. Kullanıcılar her iki seçenek için de kayıt olabilir demiş. Bu satış Amerika Birleşik Devletleri kişiler adına hareket eden ABD'li kişiler veya kişiler tarafından kullanılamaz demiş. Yani bunu tam olarak anlamadım ama Amerika'da değiliz. Amerika ile ilgili bir bağımız da yok. Yani bizim için bir engel görünmüyor burada. Seçenek 1 ve seçenek 2 var arkadaşlar. Seçenek 1'de jeton başına yani token başına 55 cent. Seçenek 2'de 40 cent gibi fiyatla listeleniyor. Bence yüksek bir tutar. Yani neden bu kadar yüksek bir çıkış yaptığını bilmiyorum. Çünkü listelenme dönemi yani stake edilme dönemi bayağı uzun. Şimdi onu göstereceğim. Ayın 17'sinde ön satışa açılacağını söylüyor. UTC ile 17.00'da yani saat 5'te. Bizim UTC ile farkımızı bilmiyorum. Videonun sonunda gerekirse bakarım. Ya da şimdi bakayım hemen.
Evet arkadaşlar, hemen baktım. Evet, söylediğim gibi arada 3 saatlik bir fark varmış. Yani UTC'de 17.00 ise biz 3 saat öncesinde yani alım satım işlemine başlamış oluyoruz. Daha doğrusu ön satış işlemine girebiliyoruz. İki seçenekten de ne kadar paylaşıldığı gösterilmiş. Burada yaklaşık %4'ü, burada da yaklaşık %2,5'u satılacakmış. Satın alma limit emirleri en az dolar, maksimum 500 dolar. Aynı şekilde seçenek 2'de de en az 100, maksimum 500 dolar. Yani 500 dolar limit koymaları iyi olmuş. 5000 dolar koyan projeler de vardı ama 100 dolar bizim kurumuzda bayağı yüksek oluyor. Yani 100 dolar yatırmak tamamen size kalmış ve uzun bir süre. Şöyle size bahsedeceğim. Finansman yönetimleri USDT, USDC, ETH, BTC, Algo, Solana sanırım solda o şekilde olduğunu söylüyor. Kilitleme ve serbest bırakmada bahsediyor. Bir yıllık kilitleme ve ardından 6 aylık doğrusal sürüm. Diğer seçenekte bir yıllık kilitleme ve ardından 12 aylık doğrusal sürüm. Yani buradaki bahsettiği şey doğrusal sürüm büyük ihtimalle şöyle bir şey. İçeriye bir yıl kilitliyorlar arkadaşlar. Her iki seçenekte de bir yıllığına kilitliyorsunuz. Bir yıl kilitledikten sonra bunu büyük ihtimalle şurada 6 ayda, yani her ay parça parça elinizdekini satabiliyorsunuz. Burada da 12 ay, yani bir yıllık süreçte bir yıl geçiyor. Ardından bir yıllık süreçte her ay elinizdeki miktarı eşit şekilde satabiliyorsunuz. Ondan bahsediyor. Bunun yapılma nedeni aslında projenin değer kaybını önlemektir. Yani bir anda alım satım başlayınca ön satışta alanlar projeyi çok fazla etkiler. Yakın tarihte Paribu'da gördük zaten. Yani kilitsiz seçenekten alan arkadaşlar direkt satış verdiler ve PRB düştü. İşte burada bunu engellemeye yönelik bir çalışma var. Gördüğünüz gibi hariç tutulan katılımcılar arasında Türkiye yok arkadaşlar. ABD, Kanada, Çin ve Kore Cumhuriyeti'ymiş arkadaşlar. Neden Amerika ile alakalı demiştim. Bundan dolayıymış. Evet dostlar, projeyi kendiniz inceleyebilirsiniz. Ben aşağıya linkini bırakacağım projenin de. Coinlist'e nasıl üye olacağınızı da göstereyim. Coinlist'in kendi sitesinden. Maalesef ki şey yok, Türkçe dil seçeneği yok. Get Started bölümüne bastığımızda Bizi kayıt ekranına aktarıyor. İsim, soyisim, e-mail adresi, en az 10 karakterden oluşan bir pasaport. Pasaportunuzda mümkünse büyük küçük harf kullanın arkadaşlar. Daha güvenli bir şifre olsun. Robot olmadığınızı ben bir insanım diyerek doğruluyorsunuz ve hesabınızı oluşturuyorsunuz. App Store ve Google Play'de uygulaması varmış CoinList'in. Dediğim gibi dostlar, ben bu projeyi tavsiye etmiyorum. Uzun süreli bir proje ve katılım fiyatı da gerçekten yüksek. Minimum tutar 100 dolar. 100 dolar bizde 1500 lira gibi bir şey yapıyor. Ben ön satışlara genelde 300 lira, 500 lira gibi küçük paralar bağlıyorum. Çünkü hangi projenin ne kadar başarılı olacağını bilemeyiz. Ön satışlar evet fırsattır ama her ön satış fırsat olmuyor. Bazen 5x yapıyor, bazen 10x, bazen 25x, bazen de ön satış patlıyor. Yani piyasaya sürülemeyen coinler de olabiliyor. Bunları da yaşadık. Dediğim gibi dostlarım, eğer siz bunu bir fırsat olarak görüyorsanız ve CoinList'in Tribal Coin'ini incelemek istiyorsanız linkleri aşağıya bırakacağım. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim. Bir sonraki listelenmede yeni projede görüşmek dileğiyle.